Hisselerimin devri karşılığında torunum Mirza Ateşoğlu'nun Leyla Yılmaz'la 2 yıl boyunca evli kalması gerekmektedir. Babaanne, bu muydu Mirza ile aramızdaki bağ?
Leyla, ben...
Tabii ki benimle anlaşma yüzünden evlenecektin Mirza. Bana aşık olacak değildin ya.
Hayır Fırat, hiçbir yere gitmiyorsun.
Babaanne çekil.
Hayır dedim.
Babaanne çekil. Bu evde yerimiz yok.
Eğer gitmek istiyorsan benim cesedimi çiğnersiniz.
Babaanne, madem ki biz senin için bu kadar değerliydik, niye bizi yok saydın?
Sen de Gülsüm de benim için çok kıymetlisiniz ya.
Senin için kıymetliler abim ve Leyla. Şimdi çekil. Biz artık gidiyoruz. Bizden kurtuluyorsunuz.
Ne oluyor burada? Hı? Hiç kimse bir yere gitmeyecek. İçeri geçin. Bu kapıdan kimse dışarı çıkmayacak.
Abi bırak. Sen de bizim bu evden gitmemizi istiyorsun. Kabul et.
Fırat, saçma sapan konuşma oğlum. Bak içeri geçin dedim. Her şeyi konuşacağız. Hadi. Gül.
Fırat, hadi içeri geçelim de dinleyelim Mirza abimi.
Hala onu mu dinliyorsun Gül?
Fırat, o bizim abimiz. Sabahtan beri düşünüyorum. Benim de hatalarım oldu. Lütfen içeri geç, Mirza abimi dinleyelim.
Tamam ama sonra gideceğiz.
Tamam peki.
Şu duruma bak ya. Asla kendimi affetmeyeceğim, asla.
Babaanneciğim, gel içeri. Senin bir suçun yok. Hadi gel içeri. Öncelikle teşekkür ederim beni dinlemeyi kabul ettiğiniz için. Babaanne, Fırat doğduğunda neler yaptığımı söyler misin?
Abi bu ne şimdi?
Fırat, bak sinirlisin. Tamam, bir sakin ol, bir dinle.
Hayatım lütfen.
Babaanne, seni dinliyoruz.
Fırat, sen doğduğun gün bir sorun oldu. Seni annenin kucağına verdiler. Verdikleri gibi de geri aldılar evladım.
Nasıl ben bunu bilmiyordum.
Çok küçüktün, hatırlamazsın, biz de sana anlatmadık. Nefes alamadın. Islak ciğer sendromu diye bir şey dediler. Apar topar seni aldılar, yoğun bakıma götürdüler.
Ay o ne ya öyle ıslak akciğer sendromu mu? Ay Fırat kıyamam ben sana.
Gül abartma. Geçmiş gitmiş işte kaç yıl önceki şey.
Evet, bir haftada geçti gitti. Ama yarası derin oldu.
Biz de annenin yanındaydık, onu sakinleştirmeye çalışıyorduk. O arada nasıl olduysa oldu. Hiçbirimiz fark etmemişiz. Mirza ortadan kayboldu.
Mirza abim nereye kayboldu? Yoksa onda mı bir şey oldu?
Mirza seni özlemle bekliyordu Fırat. Bir kardeşi olacağı için çok mutluydu. Kucağına alıp sana abilik yapacağı yerde seni yoğun bakıma alınca çok fena oldu. Ortadan kayboldu.
Nereye gitmiş? Yoksa çatıya falan mı çıkmış? Kendine bir şey mi yapacakmış?
Yok. Kardeşine ulaşmaya çalışmış, onu da başarmış.
Nasıl?
Yoğun bakıma giden sedyelerden birinin altına girmiş, kapıdan geçivermiş.
Mirza abiye bak. O zamanlar bile kafasına koyduğunu yapmış bir şekilde.
Sonunda sana ulaşmıştım. Kimseye de güvenemezdim. Doktorlara da.
Vay be, insan yedisinde neyse yetmişinde de odur vallahi. Ay tamam tamam sustum. Ama ne yapayım, çok heyecanlı.
Seni küvezin içinde gördüğümde çok korkmuştum. Yanına yaklaştım. Sen gözlerini açtın ve ağlamaya başladın. Nefesin tıkanmıştı. Ve etrafına koşmaya başladılar. Beni odadan çıkardılar.
Abi seni öldürdüğünü zannetmiş. Yoğun bakıma girdi de senin hastalanmana sebep oldu diye perişan oldu.
Ay kıyamam. Mirza abim de çocuk tabii.
Seni 2 gün tuttular. 2 gün yoğun bakımdaydın. O da kapıda bekledi. Doktorlar ne söylediyse, hemşireler ne söylediyse fikrini değiştiremediler. Ne konuştu, ne duydu. O kapıda öyle bekledi.
İnadı ta o zamandan demek ki.
Seni o cam makinenin içinde öyle acı çekerken gördüğümde kendime bir söz verdim.
Ne sözü Mirza abi?
Fırat'ı hayatım boyunca koruyacağıma ve bir de asla acı çekmesine izin vermeyeceğime söz verdim.
Abi, ben bunları bilmiyordum. Sizin babaannemle bizden gizli yaptığınız...
Çok haklısın Fırat. Ama babaanneme kızma. Onun bir suçu yok.
Nasıl yani?
Mirza, bütün suçu üstüne alma. Her şeyi başlatan benim. Doğruya doğru. Hı?
Ben insanlıktan çıkmıştım Fırat. Sen şirkete gelmeden önce yıllardır bizimle çalışan insanları dinlemeden tek kelimeyle kovdum.
Korktum. Çok korktum. Güçlendikçe, başarılı oldukça canavara döndü. Kimseyi dinlemedi. Beni de. İşten başka hiçbir şey umurunda değildi. Bir yaratığa dönüştü. Hissiz bir yaratığa.
Babam gibi.
Baban gibi. Ben bir kere çocuğumu bu sebepten toprağa verdim. Torunumu bir daha veremem. Veremem.
<laughs> Mirza abi çok özür dilerim. Biliyorum sen ağlayan kadınlardan çok hoşlanmazsın ama tutamadım kendimi, sinirlerim bozuldu.
Ağla Gülsüm ağla. İstediğin kadar ağlayabilirsin. Benim yüzümden bu evde insanlar ağlamaktan korkuyor.
Abi, sen benim kahramanımsın.
Hı.
İlkokulda hocamız en sevdiğiniz kahraman kim diye sormuştu. Herkes birilerini söyledi. Bense seni söyledim. Senin söylediğin bir söz bana her zaman emir gibi geldi abi.
İşte ben bu yüzden insanlıktan çıktım Fırat. Küçükken seni koruyacağım diye söz verdim. Ama fazla ileri gittim. Senin adına cevap verdim. Senin adına düşündüm. Sadece sana değil, buradaki herkese yaptım ben. Ben herkesi burada yok saydım. Hepinizden özür diliyorum ya. Bir daha böyle olmayacak. Hemen yönetim kurulunu toplayacağım. Yeni düzenlemeler yapacağız. Sen de benim gibi söz sahibi olacaksın.
Abi mesele o değil biliyorsun. Ben sana her zaman güvenirim. Ve ne dersen de kabul ederim.
Mesele sana yalan söylemem.
Sen bana yalan söylemedin ki.
Senden gerçeği sakladım. Bu da yalan söylemenin başka bir şekli. Fırat, beni affedebilecek misin?
Evet, elbette ki edeceğim abi.
Gül,
Mirza abim, bende de hata oldu vallahi. Ben bu evin tek geliniydim. Sonra Leyla geldi. Benden güzel kız Allah için. Becerikli de. Saadet babaanne de onu göklere çıkartınca ben çığırımdan çıktım. Kıskandım. Özür dilerim.
hatanı anlamana sevindim. Ama sakın unutma. Fırat'ın karısı benim de kardeşimdir.
Unutmam abi, unutmam. Mirza abim, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben seni çok seviyorum. Gerçek abim gibi.
Kardeşlerim benim be.
Burası halloldu. Gül'le Fırat'ın gönlü alındı. Sıra Leyla'da. Bakalım nasıl yapacağız.